Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıt çıt süsleyeceğiz arkadaşlar. Sade takmayacaksınız artık çıt çıtlarınızı süslü bir şekilde takacaksınız. Şöyle 1.25 numara bir tığ, bir de şöyle yüne ihtiyacım var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Evet, şimdi şöyle alalım çıt çıtımızı, hemen modelimize başlayalım. Şöyle tığımda ince bir tığ kullandım. 1, 2, 3, 4 zincirim var. 4 zincirim var. Her bir araya 4 zincir çekip böyle etrafını dolanıyorum. Toplamda sizin çıt çıtınızın delik sayısı farklı olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benimkinde 6 tane var. Şu diğer tığımı alacağım. 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yuvama girdim. İkisini çıkardım. İkisi tığımda kaldı. Bu işlemi toplamda 3 kez yapıp hepsini bir tığımızdan çıkarıyoruz. 3 zincirle tekrar aşağıya iniyorum. Yan tarafa da kaydırmayla geçtim. 3 zincirim var. 4 tane oluyor tığımda, tek seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. 3 zincirle aşağıya inip kapatıyorum. Yana kaydım. Bütün etrafını bu şekilde dolaşıp geleceğim.
Bitirip geleyim. 3 zincirle bunu artık şöyle şurada kapatıyorum, bitiriyorum. Şimdi yeşil ip alacağım. Şöyle şuradan fark etmez bir tane derin yerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Hatta 9 tane. İlk birinciye normal sık iğne yapıyorum. İkinciye sahte sık iğne yapıyorum. 2 tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan, tekrar iki tane ikili trabzan, bir tane sahte sık iğne, şöyle bir zincir çekiyorum. Tekrar 9 tane zincir çektim. Aynı şekilde burayı da tamamlıyorum.
Evet, bunu önlük süslemelerinde, toka süslemelerinde, taç süslemelerinde, tüm süslemelerinizde kolaylıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle harika bir model ortaya çıkıyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Eğer yaparsanız videonun altına fotoğraflarınızı atabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.